Sevgi ben. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünde yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda filo mağazacılıkta analist olarak, product owner olarak çalışıyorum. Şu an bu videoyu çekmemin amacı ileri programlama teknikleri dersinde bir öğrenci not sistemi yapmak C dilinde. Hemen ben bir ekran paylaşıyorum. Yazdığım kodlar bu şekilde. Kodlarımı çalıştırıyorum. Seçim yapın diyor. Burada amacımız aslında uygulamamızın amacı bir öğrenci bilgileri ekleyip silen, güncelleyen bir öğrenci not sistemi yapmak. Sırasıyla bu menüdeki kısımlarını tamamlayacağım size, göstereceğim. Seçim yapalım. Bir hemen önce bir kişi ekleyelim. Ben daha önce bu arada birkaç kişi daha ekledim. Vize 1 87, 98, final 67 diyelim. Şimdi hemen bir bakalım. 9'la çıkış yaparak şöyle öğrenciler diye bir tablomuz açıldı. Son eklediğim Fikret Yılmaz da buraya kaydoldu. Şu anda normalde ilk ekler eklemez kaydetmesi, dosyayı açması gerekiyor ama Complier'de sanırım bir problem var. Ondan kaynaklı çıkış yaptıktan sonra oluyor. 3 tane şu an personelimiz var. Devam edelim. Tekrar run diyorum. Öğrenci bilgilerini sil. Bir tane personeli silmeye deneyelim. 2 diyelim. Silmek istediğimiz personelin numarasına bakalım. 56 demişiz. Fikret'i silelim. Şuraya hemen geliyorum. Pardon. Hemen geliyorum. 56 seçtim. Öğrenci başarıyla silindi. Bir bakalım hemen silinmiş mi diye. Şöyle kontrol ettiğimde evet, Fikret Yılmaz buradan silinmiş olarak görünüyor. Şimdi devam edelim. Tekrar run diyeyim. Burada öğrenci bilgilerini güncelle var. Öğrenci bilgilerini güncelleye bakalım. 3'e tıkladım. Güncellemek istediğiniz öğrencinin bilgisi 1 diyelim. Bir de benim adım vardı. Sevgiyi değiştirelim. İki tane i ile olacak şekilde. Soy ismini de hatta iki tane Z olacak şekilde değiştirelim. Şöyle birden fazla. 89, 76. Şimdi hemen bir kontrol edelim. Bir güncellenme sağlanmış mı diye. Hemen bakıyorum. İ'leri iki tane eklemiştim. Z'yi arttırmıştım. Notları değiştirmiştim. Güncelleme sağlanmış görünüyor. Hemen tekrar devam edelim. Burada size şunları da göstereyim. Mesela ben 2 seçtiğimde öğrencinin numarasını alakasız bir numarası girdiğimde bu numaraya ait bir öğrenci bulunamadı diyor. 3 seçtiğimde yine girdiğimde bu numaraya ait bir öğrenci bulunamadı diyor. Bu tarz kontrolü de ekledim. Şimdi öğrenci bilgilerini görüntüle 4 diyelim. Burada bir numaraya görüntüleyelim beni. Şu anda en son güncellenmiş haliyle görüntülendi. Yine menümüzle devam edelim. Not ortalamasını hesapla. Şu an iki tane öğrencimiz var. Burada not ortalamalarını hesaplayacak bize. Hemen 5'e basalım. Sınıfın not ortalaması 67'ymiş. Burada sınıfın not ortalamasını hesaplatıyoruz. 6'ya gelelim. 6'da ne vardı? Başarılı, başarısız öğrenciler. Burada bize bir baraj notu soracak.
Ben baraj notunu şöyle notlara hemen kısaca bir bakayım ne girdiğime. Biraz yüksek gireyim çünkü yüksek yapmışım. En azından bir tane başarısız olanı da görmüş olalım. 85 gireyim. Başarılı olan olmadı şu anda. Bir tane daha deneyelim. Şöyle seçimimizi yapın diyelim. 6'ya tekrar gireyim. 60 gireyim. Başarılı öğrencilerle başarısız öğrencileri şu anda gördüğünüz gibi burada ayırdı. Menüde devam edelim şu anda. 7'ye gelelim. Not ortalamasına göre sıralama. Sıralama yapacak burada. Zaten burada başarılı öğrenciyi görmüştük. Başarısız öğrenciyi de. Başarılı öğrenci Sevgi, başarısız öğrenci Umut Kılıç. Şimdi 7'ye tıkladığımda Sevgi'yi önce göstermesini bekliyorum. Evet, gör, burada da Sevgi Yılmaz'ı önce gösterdi başarılı olduğu için. İkinci sırada da Umut Kılıç'ı gösterdi. Son olarak 8'e bakalım. 8'de de kaç tane öğrenci var onu listelememizi istiyordu. Hemen şuradan onu da göstereyim. Sınıfta zaten toplam 2 tane öğrenci kaydetmiştim ben burada. 2 öğrenci de var gibi görünüyor. Son olarak da 9'a basarak, şuradan hemen göstereyim. 9'a basarak çıkış yapılıyor diyor ve ekrandan çıkıyor. Uygulama bu şekilde. Şu anda run diyerek bu arada sonra tekrar çalıştırabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.